Sizlerle birlikte Zeynep, Emir ve diğer iki kişinin adını söyleyeceğim arkadaşlar. Onlarla birlikte shorts'umu izlediyseniz arkadaşlar Serra ölü bulundu. Arkadaşlar Nazlı sahilde ölü bulundu. Ama ben ona Serra dedim. Arkadaşlar bugün Zeynep ve diğer kişilerle bunu yapanı bulacağız arkadaşlar. Bir tane daha Zeynep var arkadaşlar. Şimdi bulacağız arkadaşlar onu. Gel. Arkadaşlar ilk önce benim evime gidiyoruz. Zeynep evime gel. Geliyorum. Zeynep senin evin nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, hadi gel. Zeynep. Benim evim normal ev. İki camlı oluyor ya. Geldin mi? Ha, gel. Serra şimdi ne yapacağız biz? Katil kim oynuyoruz? Ha, öyle bıçaklı falan değil de. Şimdi 3, 2, 1. Geç. Arkadaşlar şu an evimize geldik. Zeynep de geldi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ve senin adın neydi kız? Yeni arkadaş olduk arkadaşlar. Senin adın neydi? Ha. Şeydi. Ha, Elif arkadaşlar. Şimdi Emir gelmedi arkadaşlar. Emir geldi mi ya? Şu an gelmedi arkadaşlar. Bilmiyorum neden gelmedi. Hastanedeymiş arkadaşlar. Tabii ki işteymiş arkadaşlar Emir. Bu yüzden gelememiş. Evet arkadaşlar. Bakalım kim yaptı? Elif çok sessiz duruyor. Elif sen mi yaptın? Yo, ben yapmadım. Elif çok biraz şüpheli dedi arkadaşlar. Elif'i sorguya alıyoruz.
Elif, yaptın mı yoksa yapmadın mı? Ay yapmadım dedim ya yani. Yapmadım. Arkadaşlar Elif çok şüpheli konuşuyor. Peki. Tamam, soruyoruz. Bugün neredeydin? Ben bugün kuafördeydim. Saçımı kestirmeye gelmiştim. Buraya kadar kesin olur mu? Sonra kalktım. Model seçecektim. Model olarak seçmedim. Sadece bir yüz boyası yaptıracaktım. Yüz boyalarına baktım. Hangisini seçsem diye düşünüyordum. O anda bir tanesini çok beğendim ve aldım. Sonra kaykayımla eve gittim. İşte bu kadar. Arkadaşlar, o zaman Elif yapmadıysa bakalım kim yaptı? Zeynep, şimdi seni sorguya alacağız. Evet Zeynep, bugün neredeydin? Ve ne yapıyordun? Ben bugün petimi gezdiriyordum. Ben bugün köpeğimi gezdiriyordum. Ben bugün köpeğimi gezdiriyordum. Sonra tuvalete girdim. Sonra banyo yaptım. Arkadaşlar, katilin kim olduğunu bulabildiniz mi? Bulduysanız abone olmayı unutmayın. Emir gelmedi hala Elif. Evet, niye gelmedi ki acaba? Da, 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 Aa, Elif telefon çalıyor. Kim arıyor ki? Emir arıyor. 5 dakikaya geliyormuş. Tamam.
Ben köylü kıyafetimi giydim artık köylü olmayacağız diye.
Ya arkadaşlar Emir gelmiş arkadaşlar. Şimdi Emir'i sorguya çekeceğim. Bugün neredeydin ve ne yapıyordun?
Yatakta telefona bakıyordum. Sonra sıkıştım ve tuvalete gittim.
İşte bu kadar.
Arkadaşlar şimdi oraya gidiyoruz. Emir araştıracak arkadaşlar.
Nereye?
Hadi Emir. Evden çık.
Nereye? Ha ha ha, ben yaptım, hiç bilmiyor. Ha ha ha, ben yaptım, hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Bir daha yapayım. Pışık pışık pışık. Ay, şimdi eve gideyim.
Elif nerede kaldı ya Emir? Değil mi? Ya bilmiyorum ben de. Hah geldi. Emir bir şey bulabildin mi?
Hayır, hiçbir şey bulamadım.
Tamam. Şimdi ben araştırmaya gideceğim. Gidiyorum.
Ya yardım edin.
Bir bakalım. Oo, şu kanlara bak. Bunlar yeni. Demek ki birileri yeni bıçakmış. Allah Allah. Kim yapmış olabilir ki? Tamam. Şimdi gideyim eve. Dur. Elif. Elif.
Elif acaba kim yaptı?
Ya ben de bilmiyorum. Ay, çocuklar geldim.
He, merhaba.
Kimin yaptığını sanırım biliyorum. Elif şimdi sen bir bakmaya git. Tamam bakayım. Şimdi bir de ben bakmaya gideyim. Acaba kim yaptı? Geliyorum Nazlı.
Buldum.
Heh. Ya burada yatıyor. Acaba kim yaptı? Bakayım. Aa, taze kan izleri var. Az önce Serra gitmişti. Hah, geldim sonunda.
Elif kesin katil Serra.
Evet. Elif, ne buldun? Serra, boşuna konuşma. Katil sensin. Katil sensin.
Katil sensin.
Arkadaşlar ne alaka? Benden bir milim bile şüphelenmenize gerek yok.
Ama katil misin değil misin?
Katil misin? Değil misin?
Yemin ederim değilim.
Ben de değilim.
Hayır ben de değilim.
Ben...
Elif gel, kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ya niye söylüyorsun bana ya?
Elif bence katil Emir. Ya ne alaka? Bence katil sensin, Emir'i suçluyorsun. Kamera kayıtlarına da bakalım. Bak göreceksin, katil Emir. Göreceğiz bakalım. Bakıyorum. Emir hadi gel. Kamera kayıtlarına bakalım. Bakıyorum ben. Tıt tırırıt tıt tıt tırıt. Şimdi Serra Nazlı'yı öldürmeye gidiyorum. <laughs> Şimdi bıçağımı alayım.
Şimdi bıçağımı alayım. Pışık, pışık, pışık.
Aa, ay, e, e.
Şimdi hiç kimse görmeden eve gideyim. Ben kendi karakterimi yapıp gideceğim.
Heh.
Çok geç oldu, yatayım birazcık.
Çok geç oldu, uyuyayım.
Çok geç oldu, uyuyayım.
Emir?
Ne?
Emir?
Emir?
Emir sen miydin? Niye söylemedin?
Ben değildim ki. Ama çok eğlenceliydi.
Ama öldürmen hiç de eğlenceli değildi. Öldürme ihbarına seni tutukluyorum.
Olmadı.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.